Selamlar hepinize. TCL sezon öncesi değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bu yıl lige gelirken bayağı bir Koreli akını var tekrardan. Önceki dönemlerde aslında bu biraz azalmıştı ama bu yıl tekrardan bir sürü Korelimiz var. Çift Koreli ile oynayan takım sayısı sanırım 5'e çıktı. Sıradan başlayalım isim isim. İlk olarak Five Ronin'e başlayalım. Hoon'u tekrar tutmayı başardılar ellerinde. Ormancı Brokoli ayrıldı. Onun yerine Kireas geldi ormana. Orta koridoru Luka geldi. Alt koridorlarında Andariel ve Slot olacak. Yeni Korelileri Slot orada. Onunla alakalı ufak tefek bilgi verelim. Bilgim yok. <laughs> Verebileceğim bilgi bu kadar arkadaşlar. Yani çok aradım. Şöyle söyleyeyim, yani çok aradım derken tabii ki onu getirenler buraya belli oranda bilgiye sahiplerdir ama hani benim kendi çabalarımla arayabileceğim, internetten arayıp maçını bulamadım ya. Çok ilginç bir durum gerçekten. Bulamadım maçını. O yüzden <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum Slot'la alakalı. O yüzden kalanlarla değerlendireceğim ve Slot'un kendini göstermeye gelen yetenekli ama daha acemi ham olan bir oyuncu olduğunu değerlendireceğim. Çünkü Kore'de de zaten yani çok bir profesyonel bir maçı da çıkmamış durumda. Şimdi Hoon'u tutmaları bence iyi bir artı. Hoon çünkü geçen sezon zaten onlar adına, yani Five Ronin adına çıkış yakalayan, onları ileri götüren parçalardan bir tanesiydi. Kireas bence iyi bir ekleme olmuş. Yani Brokoli'yi kaybettiler evet ama ben Brokoli'nin yani gitmesini bir kayıp olarak görüyorum. Çünkü bence TCL standartları için çok iyi bir ormancıydı Brokoli. Alan takıma da tebrikler bu arada. Birazdan onları da değerlendireceğiz. Andariel devam ediyor onlarda nişancı postunda. Luka'yı getirdiler orta koridora. Luka kendi zaten kendi akademilerinin oyuncusuydu. O yüzden ona biraz fırsat vermek istediler ki aslında fena da bir kadrosu yoktu. Yani Five Ronin akademi kadrosu belki öyle çok yukarılara oynayan sürekli başarılı değil ama oyun olarak fena bir takım değiller. Süper diyemem tabii ki ama fena bir takım değillerdi. Belki oradan TCL'e çıkmanın verdiği gazla bir şeyler de çıkabilir Luka'dan. Ama bu kadronun sonuncu olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yani yatırım olarak belki daha az yatırım yapmış gibi gözüküyor olabilir ama geçen mevsimde zaten Hu'nun getirdiği ateşle beraber, Brokoli ile falan beraber bir şeyler çıkarmışlardı. Ama özellikle ana çıkışı bekledikleri isim Andariel'di. Bence o büyük çıkışı yakalayamamasına rağmen fena bir performans göstermedi Andariel. En azından az miktarda da olsa bir gelişim gösterdi. Yerinde saymadı veya geri gitmedi Andariel. O yüzden bu kadronun sonuncu olacağını düşünmüyorum. Hani Slot'un çok kötü çıkması durumunda bile sonuncu olacaklarını düşünmüyorum. Ama iyi olduğu durumda yani Slot'tan istediklerini işte hani Hu'nu belli oranda tanıyorduk. Bize gelip de iyi oynayan Koreli kim var ya adını bilmediğimiz? Focus diyelim mesela. Çok adı sana bilinmemişken gelmişti. Focus gibi bir oyun oynarsa Slot bu takım alt sıralardan belki 6'dan belki çok işleri giderse 5'ten playoff'a girebileceğini düşünüyorum Five Ronin'in.
Beşiktaş az önce bahsetmiştim onlardan. Brokoli'yi alan takım çok iyi iş yaptı diye. Bence çok iyi iş yaptı Brokoli'yi alarak Beşiktaş. Onlar adına önemli. Yani zaten TCL standartları için, Türkiye Ligi için bence önemli bir ekleme. Akademiden Lot geliyor ama kendi şeyden geliyor. Wildcats'te miydi ya Lot? Yoksa en son Beşiktaş'ta mı oynamıştı? Evet, Wildcats'te oynamıştı. Wildcats'ın akademisinden Lot geliyor. Orta koridorda MGX var. Nişancı pozisyonunda da Jairus var. Alt koridorda destek pozisyonunda da Motiv var. Şimdi Motiv'le alakalı bir şeyler bulabildim. Çünkü o bir profesyonel ligde oynamış Latin Amerika'da. Daha önce de zaten aslında Kore'de de Challenger ligleri diyebileceğimiz, akademi ligi diyebileceğimiz yerlerde oynamıştı. Bence biraz dağınık bir oyuncu Motiv. Ama bu dağınıklığı doğru kanalize edilirse, yani mesela Zergsting de geldiğinde, lige ilk geldiği dönemlerde dağınık bir oyuncuydu. Farfetch mesela geldiğinde çok dağınıktı. Hatta Farfetch ya ilk geldiğinde zayıf diyebileceğimiz bir problemdeydi hatta. Sonrasından çok geliştirdi kendini ve daha iyi oynamaya başladı. O dağınıklığı da gitti. Dağınıklığı gitti. Zaten bir destek oyuncusu için dağınıklığının gitmesi önemli bence. Motiv'in dağınıklığını götürebilecek bir ortam da var bence burada. Çünkü bu takımda birincisi, şimdi biz Jairus'u neyle tanıdık aslında? İyi yaptığı şey neydi? Jairus bazen çok agresif koridoru. Mesela Samira oynayan bir oyuncu. Jairus ki şu anki metada belli oranda yeri olan, bazı eşleşmelerde yeri olan bir şampiyon. O agresiflikleri yapabilecek. Artı bu takımın erken oyunu büyük oranda çekip çevirebilecek bir brokolileri var. Ve bence iki teknik koridoru, özellikle Lot eklemesi. Bence geçen sezon yani akademide tabii ki iyi oyuncular çıkıyor. İşte özellikle mesela üst koridorda Lot ve Nuk çok şeydi. Yani önemli prospektlerde, önemli parçalar diye gözüküyordu. Ben mesela Lot tarafını, yani Lot'un oynadığı oyun stili bana bir tık daha hitap ediyor. Bir takım kuracak olsam ikisinin arasından bir seçim yapmam gerekirse herhalde Lot'u bir tık daha tercih ederdim. Belki bunun tabii bu kadro içerisinde Brokoli ile uydurmanın, yani daha uyumlu olacaklarını denemenin de fırsatı olabilir ama bence hem kağıt üzerinde hem de uyum yakalayabilecek bir kadro Beşiktaş'ınki. Tabii ki işlerin kötü gitme ihtimali var. Sonuçta hani hepsi kendini ispatlamış, süper işte performansı belli olan, ne bileyim atıyorum bu takım içerisinde bir tanesi Bolulu değil şimdilik veya bir tanesi Holy Phoenix değil. Yani kendini ispatlamış, ne alacağınızın belli olduğu oyuncular değil. Tabii ki çok aşağıda gidebilirler. Ama ben görüntünün hiç fena olmadığını düşünüyorum Beşiktaş'ın da. Ve Beşiktaş'ın çok kötü gitmediği sürece işler playoff'un içinde kalacağını düşünüyorum. Yani ortalama bile gitse bu kadronun playoff'un içinde kalabileceğini düşünüyorum. Gelelim Dark Passage'a. Dark Passage'da bayağı bir değişiklik var. Bir kere Fafabulus yok artık. Çok büyük bir değişim. Her şey adına çok büyük bir değişim aslında. Tayfun ve PBD kaldı geçen yıldan. Luana geldi üst koridora. Geçen yılı akademide geçirmişti ve ailevi problemleri vardı. Umarız çözmüştür. Umarız kafa olarak da buraya hazır gelmiştir. Çünkü ben kafa olarak oyuna kendine verebildiği zaman ben çok özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Luana'nın. Çok üzerine koyabileceğini ve belki de bir sonraki export, yani bir sonraki ihraç üst koridorumuz olabileceğini düşündüğüm bir oyuncuydu.
O dönemi, yani o ailevi sorunları yaşadığı dönem umarım geride kalmıştır ve oyuna odaklanabilir. Tayfun var ormanda ki bence geçen yıl özellikle yaz mevsiminde bireysel anlamda ciddi bir çıkış yakalamıştı. Ben hala çok fazla bireysel hata yaptığını düşünüyorum. Ama en azından kariyerinin yani en başındaki halindeki o bireysel hatalar çok acemi hatalarıydı. Şimdikiler bir şey denerken yapılmış hatalar. Bir şey denerken yapılan hata her zaman kabul edilebilir hatadır. Çünkü bu yani başkalarının denemediği ve bir durumda sizin denemeniz gerektiği şeyini de hissiyatını da görüntüsünü de oluşturur aslında. Tayfun bir şeyler denerken o hataları yapıyordu. Tabii ki bunları azaltması lazım ve daha iyi deney, daha iyi seçimler yapması gerekiyor. Ama bunları yaptığı sürece üzerine koyabilir ve geçen yıldan daha iyi de bir yıl geçirebilir. Orta koridorda Umut var. Genelde güvenli görülen ama çok patlayıcılığı çok düşük bir oyuncudur Umut. Ki bence bu takımın ana en büyük problemi, ya DP'nin en büyük problemi bu yıl içerisinde işler kötü giderken böyle çok sessizleşip kenarına çekilecekmiş gibi bir kadro görüntüsü var bence oyuncu profili olarak. Nişancı pozisyonunda Skort olacak. Onların kendi oyuncusu o da. Akademi oyuncusuydu DP'nin. Ve destek pozisyonunda da PBD olacak. Yani bu kadro açıkçası bana playoff'a girebilirmiş gibi gelmiyor. Ya gerçi DP'nin daha önceki dönemlerinde belli oranların playoff ihtimali veya playoff'un sınırına gelebilecek dediğimiz takımları genelde playoff'a attılar kendilerini. İçeri düşmeye başardılar ama oyun hiçbir zaman öyle çok ikna edici bir oyun olmadı. Ve bence kadro güç de kaybetti. Ben açıkçası Köfte'nin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum Umut'tan. Özellikle Köfte biraz daha, yani Umut'a kıyasla çok daha fazla hatta sorumluluk alan bir oyuncu. Tabii Luana'nın ne durumda döneceğini de bilmiyoruz. O yüzden tam bir şey söylemek güç ama ben bu takımın playoff potasının dışında kalacağını düşünüyorum. İşler aşırı iyi gitmediği sürece. Galacticos, onlarda da bayağı bir değişiklik var. Kebap ve Skewer devam ediyor. Yani devam ediyorlar derken beraber bir şekilde oynayacaklar. Geçen sezon Kebap Aurora'daydı. Skewer da Five önündeydi. İkisi de ama artık VFŞ'lere devam ediyorlar. Orta koridor, ormanda Chloe, orta koridorda Sparkle olacak. Onların iki Korelisi olarak. Nişancı pozisyonunda 11 ve destek pozisyonunda da Xavi Katami olacak. Şimdi 11'i anlatma fırsatımız olmuştu. Yani ben anlatmadım ama bizim anlatıcılardan biraz info aldım. Ne yaptığıyla, ne yapabilirliğiyle alakalı. İyi şeyler söylediler genelde nişancı pozisyonuyla alakalı. Xavi Katami'den zaten iyi bir çıkış yakalamıştık geçen sene. O da cepte. Bence üst koridorda Kebap geçen yıl çok zayıf gözüküyordu ama belli olmaz. Yani bu ligde her zaman şu örneği vermek lazım. Ragnar ilk geldiğinde bu lige felaket kötü bir oyuncuydu. Ben en çok da ben eleştiriyordum muhtemelen. Çok kötü bir oyuncu, bu adamın ne işi var diye. Ama bir sonraki mevsiminde çok ciddi bir çıkış yakalamış ve ondan sonra da hep üzerine, yani çok uzun süre üzerine koyarak devam etmişti. Belki Kebap için de öyle olur, bilmiyorum. Ama daha umut veren parça orada Skewer'dı. Ki az bulduğu, az forma şansı bulduğu dönemde de hiç fena oynamadı. Fakat iki Korelisi hakkında biraz Sparkle hakkında fikir edinebildim. Chloe hakkında hiçbir fikrim yok. Zaten orada da alt lig takımlarında oynamış durumda Kore'de de. Biraz Sparkle hakkında bilgi edinebildim.
Nasıl söylesem bir nevi Arya modeli aslında. Yani belki LCK standart en iyi haliyle bile LCK standartında olmayacak ama LCK'nin bir tık altında çok iyi bir parça olabileceği hakkında bilgi aldım. Olur olmaz diyemiyorum. Çünkü dediğim gibi hani oyuncular hakkında bazıları hakkında şey bulmak çok zor. Bilgi bulmak çok zor. O olabilirse yani Arya modeli bir orta koridor bulabilirlerse çok iş yaptırabilirler ona ve gerçekten onun sırtında belli bir yerlere gelirler. Ama o olmazsa, yani bu beklentiler karşılanmazsa, bu söylenenler gerçekleşmezse arkadaşlar bu kadro sonuncu olur ya. Çok zor yani. Bu kadronun sonunculuktan öteye gitmesi bana çok zor geliyor. Diğer takımlarda diğer alt sıra kalmasını beklediğimiz takımların hepsinde, yani daha önce geçmişte alt sırada kalmak gibi olan takımların hepsinde belli oranda takımın tabanını yukarı çeken parçalar var. Birazdan Aurora'ya falan da geleceğiz. Yani geçen sene en kötü takımıydı Aurora. Ki onlar da bile var aslında tabanını yukarı çeken parçalar. Ben o yüzden Galacticos'un işinin en azından ilk mevsim çok zor olduğunu düşünüyorum. Galatasaray iki isim değişti. Biri nişancı pozisyonunda Alive, diğeri orta koridorda Bolulu. Crazy'yi tuttular. Mojito Zergsting devam ediyor. Nişancı pozisyonuna Galacticos'tan Focus geldi. Alive'in yerine. Orta koridorda da DP'den Köfte geldi. Şimdi bu bir kere Bolulu'yu kaybetmek kesinlikle downgrade arkadaşlar. Yani bu tartışılmaz bir durumda. Çünkü Türkiye sınırları içinde, Türkiye Ligi içerisinde Bolulu'yu aldığınız zaman otomatik zaten belli bir noktaya geliyorsunuz. Ki hani elinizde Bolulu varken yarı final sınırına geliyorsunuz. Yarı finalden öteye gidebilir misiniz konuşuyoruz. Takımın kalanı da iyi olduğu zaman ki geçen mevsim Galatasaray'ın takımı iyiydi ve uyum da yakalamışlardı. Şampiyon oldular. Ya böyle bilinmeyen, beklenmeyen boş bir şampiyonluk da değildi. Gayet göstere göstere geldi aldı adamlar. Şimdi gelelim iki değişikliğe. Birincisi Köfte kesinlikle Bolu'dan daha aşağıda. O bu cepte ama ben hala Köfte'nin, ya birçoğunun aksine ben Köfte'nin potansiyelinin iyi olduğunu düşünüyorum hala. Hala da bunun altını doldurabileceğini düşünüyorum. Gerçi bir süredir düşünüyorum ama pek gerçekleşmiyor. Ama artık yani gerçekleşmesi için her şey var. Geçen yılın belki de en iyi ormancısına sahipler. Ve oyunu sürükleyerek de oynayan bir oyuncu Mojito. Onun sürükleyiciliği, işte üst koridordaki geçen yıl yani net şekilde özellikle ikinci yarısındaki en iyi üst koridoruna sahipler. Ve Galacticos'ta bence çok iyi bir çıkış yakalamış olan ve Alive'ın o yarattığı, Alive'ın bu bazen kendi kendine gelen intlemelerini ki bunu Dünya Şampiyonası'nda gördük. Olmayan, yani şu ana kadar bizi bunları göstermemiş olan bir nişancıya sahipler Focus'la. Ki Focus burada geldi. Galacticos'ta ilk mevsim kötü bir oyuncuydu. Ama belli yetenekler sunuyordu. İkinci mevsim gayet üzerine çıktı. Daha iyisini gösterdi. Zamanla gelişti. Hiç yerinde saymadı. Hiç yerinde saymadığı için de bence kadro olarak da bu upgrade'i hak etti Focus.
O yüzden ben Galatasaray'ın evet belki şu anda geçen senenin şampiyon olarak direkt olarak birinci şampiyonluk adayı değiller. Ama çok iddialı şampiyonluk adaylarından biriler. Hatta yani gene bence ilk ikisinden birindeler o şampiyonluk adaylarının. Çünkü ana nüve duruyor. Yani tabii ki bu ana nüvenin içinde Bolulu da vardı. Bolulu'yla Mojito'nun uyumu, onların sürükleyiciliği vesaire de vardı ama ne olursa olsun kuvvetli olan yönlerinden Crazy Mojito'yu tuttular. Focus'un istikrarını aldılar ki bence Focus daha iyi oynayacak Alive'da. Onu Zergsting'le birleştirdiler. Burada Köfte'nin ne yapacağı önemli. Mojito Köfte'nin performansını bir miktar yukarı çeker. Köfte kendi performansını ne kadar yukarı çekerse bu takım o kadar ilerler. Köfte kendini iyice yukarı çeker. Artık o beklenen potansiyeli gösterirse şampiyon da olur bu takım. Ama onu gösteremezse yarı finalde bence takılırlar. Ama bu kadronun normal sezon içerisinde ilk 3'ten dışarı düşmesini çok olası görmüyorum ben sezon içerisinde. İstanbul Wildcats, onlar da aynı kadroyla devam ediyorlar ama bu kadroda çalkantılar vardı. Son gördüğümüz dönemde özellikle orman uyumunu kaybetmişler ve Starscream iyice yabancılaşmıştı takıma. Ama aynı kadroyla devam ediyorlar. Ne çıkacağını gerçekten kestiremiyorum şu anda. Kağıt üzerinde hala iyiler. Ama ben oyuncuların geçen yılki hallerinden bir tık daha geriye gittiğini düşünüyorum bireysel anlamda. Özellikle yaz mevsimi bence hiç iyi gitmedi onlar adına. Yani özellikle Ferret ve Starscream adına kötü gitti ama Serin adına da mesela hiç iyi gitmedi. Mesela Serin'de şey görmeye başladım ben. Daha önceden o yoktu. Biraz kendini özellikle ispat edene kadarki dönemde bunu hiç görmemiştik ama basit hatalar. Biraz umursamazlık. Yani tam onu umursamadığı için yaptığını düşünmüyorum ama sanki bir umursamazlık havası vardı. Sanki bu takımın kimyası bozulmuş gibiydi. Bakalım belki ara sezonda o kimyayı korumuş, tekrardan oluşturmuş olabilirler. Oluşturdularsa tekrardan rekabetçi bir takım olarak da izleriz onları. Kağıt üzerinde hala çok kuvvetliler çünkü. Artı biraz metanın değişimi, yani evet tabii ki nişancılar falan tek yiyor ama oyun planını Holy Phoenix'e göre kurabilecek bir kadro da var aynı zamanda. Yani evet belki nişancılar kasan adamlardan tek yiyor ama işte atıyorum FPX'in şu anda LWX'i kullandığı gibi aşırı kuvvetli alt koridor eşleşmeleriyle falan kullanabilirler belki Holy Phoenix'i. O da verimli olabilir. Ben onların işler kötü gitmesi durumunda ama çok dağılmasını bekliyorum. Yani onların bence yani Wildcats'in ciddi maçlar dışında atıyorum mesela şu sezon içerisinde Nasır Galatasaray dışında bence diğer takımlara maç kaybetme lüksü yok. Yani bu takım olur da bir şekilde Five Ronin'e, Dark Passage'a ne bileyim öyle bir yani biraz daha altta kalması beklenen bir takıma yenilmesi durumunda çok çatırdayabilir bu aradaki ilişki diyelim. Nasri Esports Bolulu'yu katarak çok büyük bir iş yaptılar kadrolarına. Belli ki şampiyonluk isteniyor oradan. İki de eski isim geldi. Ruin ve Kirei.
Ki daha önce Ruin, Kirei, Bolulu ve Japone dörtlüsü zaten beraber oynamışlardı. Ellam'la beraber oynamışlardı aslında. Onlardan hani o beşliyle zaten hatta Türkiye'de çok da başarılı olmuşlar. 16-2 normal sezonu bitirmişler. Sonra da playoff'ta herkes döve döve gitmişlerdi. Fakat o günden beri çok zaman geçti. Özellikle o Ruin şu anda o Ruin değil. Ruin'de özellikle ciddi bir geri düşme var. Bireysel anlamda oyununda. Bolulu'nun niye ileri gittiğini söyleyebiliriz. Japonya'nın belki belli oranda ileri gittiğini söyleyebiliriz. Kirei bir LEC tecrübesi yaşadı arada ama LEC'de çok kötü dövdüler. Yani siklet farkı var gibiydi LEC'de. Bakalım tekrardan toparlanabilecek mi? Yani Kirei'nin kafa olarak çok düşeceğini düşünmüyorum LEC'deki ortamdan. Ama oyun olarak tekrardan o eski günlerindeki performansı gösterebilecek mi? Yani gösterirse zaten başarılı olur. O günlerde gösterdiler. Takır takır oynadı takım. MSI'de gittiler zaten. Tabii o günkü koşullarla o günlerde işte Hades oynuyordu şimdi Ellamniki ile. Şu anda Black var. Oyuncu profil de farklı. Oyuncu stil de farklı. Ruin de aynı seviyede değil. O günkü koşulların bir tık altında olmalarını bekleyebiliriz ama burada Bolulu'ya çok iş düşüyor. Bolulu ne kadar değiştirecek olayları? Bolulu'nun da çok rahat edeceği de bir meta var aslında. Daha çok arkada duran, yani kontrol büyücülerinin olduğu. Zoe falan da çok değerli zaten. Bolulu'nun çok da rahat edeceği bir meta var. Bakalım uygulama iyi olursa hala, yani ne olursa olsun Bolulu'ya sahip oldukları için belki de en büyük adaylardan biriler Galatasaray'la birlikte. Ben onları ilk iki aday arasına yazarım Galatasaray'la beraber. Ama işlerin aksama ihtimali var. Yani Ruin'in o eskiden yarattığı farkları yaratamayıp Kirei'nin onun üzerinden o kadar beslenemediği ortamı görme ihtimalimiz var. Bu gözden kaçmasın. Bu arada abi F'yi geçtik, Fenerbahçe nerede diye soranlar olacak olursa Fenerbahçe'nin videosunu daha önce yapmıştık. Merak edenler onu izleyebilirler. O yüzden tek tek değinmiyorum. Diğer liglerde olduğu gibi önceden ayrı video yaptığımız takımlara tek tek değinmiyorum. Supermassive çok şey değişti Supermassive'de. Üst koridorda Nuk oynayacak Ragnar'ın yerine. Ragnar gitti. Nuk geldi akademiden. Ormanda Cuzu var. Bence en şaşırtıcı şey bu. Nişancı pozisyonunda Neramin var. Fenerbahçe'den aldılar. Destekte de Parus var. Orta koridorda Sayez devam ediyor. Şimdi alt koridorla başlayalım. Neramin belli bir potansiyel ama potansiyelin ötesinde belli bir gelişim de gösterdi geçen yıl. O yüzden Supermassive güvendi ve kontrat verdi. Yanına da kendi güvendikleri, bir süredir oyuncuların çok adından bahsettiği, işte çok iyi bir yetenek olarak geldiğinden bahsedilen Parus'u koydular. İkisi beraber pişecekler aslında. Yani Neramin de evet geçen yıl bir arada, yani Fenerbahçe'de oynadı, biraz tecrübe edindi ama kendisi çok pişmiş bir oyuncu değil zaten. O yüzden biraz Parus'la beraber pişecekler. Nuk, Lot kısmında bahsettiğim gibi Lot'la beraber belki de akademinin en iyi iki üst koridorundan biriydi. Çok da iyi çekişmeleri de, yani çekişmeli de oluyordu mücadeleleri. Nuk tabii bence biraz daha orada defansif oynayan taraf oluyordu. Bazı durumlarda defansif oynamak daha iyidir. Bazı durumlarda ofansif oynamak daha iyidir. Bunu tabii sezon içerisinde karşılaştıklarında bir daha çok daha net görme fırsatımız olacak. O maç da tabii izlenesi bir maç olacak. Çünkü Cuzu da Beşiktaş'a karşı oynayacak.
Sayez orta koridorda bence yaz mevsimini bireysel anlamda hiç iyi geçirmedi. Ama bu biraz koyduğu çıtayla alakalı. Kendi yükseltti çünkü çıtayı. Tekrardan o yükselttiği çıtaya ulaşmasını ve hatta daha üzerine çıkmasını, çıtayı da yükseltmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim Cuzu kısmına. Geçen yılın yani bir kere bariz şekilde en iyi yerlisiydi. Totalde de en iyi üst koridorlarından biriydi Cuzu. Ve rol değiştirdi. Ve ormana geçti. Şimdi en yakın ormana geçme rol swap'ımız Vivipo var. Hiç iyi sonuçlanmadı. Büyük fail oldu. Zaten Vivipo da geri döndü üst koridora. Şimdi ormana geçme rol değişikliği çok şey değil bence. Bence çok kolay bir rol değişikliği değil ormana geçmek. Biraz zaman alan bir değişiklik bu arada. Yani başka bir rolden ormana geçen oyuncuların hepsinde, ki bunların iyi örneklerini de gördük biz. Ambition, Score falan, bunların iyi örneklerini de gördük ormana geçenlerde. Fakat zaman aldı. Hiçbiri öyle bir anda tak diye ormanı çatır çatır oynamaya başlamadı. Ki en iyi örnek belki de Score 12 bile ne biçim zaman aldı yani. Juzu'nun da ben öyle hemen maçları çok net oynayan, domine eden bir oyuncu haline gelmesini beklemiyorum. Ha, Juzu çok akıllı, çok ne yapması gerektiğini bilen, hiçbir zaman yutabileceğinden büyük bir lokma ısırmayan bir oyuncu. Oyunda da zaten, oyun profilinde de bunu gördük. Hatta bence röportajlarında falan da bunu gördük. O yüzden Juzu buna çok hazır hissetmese kendi bence bunu yapmazdı. Ama yine de ilk mevsimde ben Juzu'dan beklentiyi çok da yukarı koymayacağım ormancı haline. Belki ikinci mevsimde tekrardan yükseltebiliriz ama bu haliyle yani Juzu'dan beklentim çok yüksek olmadı bir ortamda. Saez'in tekrardan o yüksek çıtaya çıkacağını varsayarak, Neremi'nin o gelişimini sürdürerek ve Nuk'tan geçen sene gördüğümüz Parus'tan da bahsedilen çıkışın yakalanacağı durumda bile ben bu kadronun şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Bak her şeyin iyi gitmesi durumunda bile. Ha, güzel bir şekilde yarı finale gelebilirler. Yarı finalde bence bir şekilde Nasır, Galatasaray veya Wildcats'e, eğer Wildcats iyi gelirse takılacaklar. Ama hadi onları da, orası da çok iyi geçti. Yarı finale de gittiler, geçtiler. Ben bir noktada bu takımın tıkanacağını düşünüyorum. Çünkü bu takımda şöyle bir problem var. Bu takım şu anda yani diyelim ki Cızlo üst koridor olsaydı ve yani Nuk olmasaydı bile abi bu takımın yaratıcılık konusunda ciddi problemi var. Çok ciddi problemi var hem de. Şimdi biz bugüne kadar Neremi'nden öyle aşırı yaratıcı bir oyun görmedik. Görmeyelim zaten. Nişancı neyini yaratsın abi? Nişancıdan yaratıcılık beklemek zaten hata. Ormancınız yaratıcı olması gerekiyor belli durumlarda. Desteğinizin çok yaratıcı olması gerekiyor. Bazen de iki tekli koridorlarda olması gerekiyor. Şimdi Cuzu üst koridorken bile öyle yaratıcılık gösteren bir oyuncu değildi. Nuk'tan akademide çok görmedik o yaratıcılığı. Saez'den bazı durumlarda gördük lig içerisinde. Ama o kadar.
Yani bu yaratıcılığı sürekli ihtiyaç duyulduğunda Saez alsın. İşte Parus gibi bir çaylaktan da bunu beklerim olmaz. Yani bu beklentiyi anormal yükseğe çekmek olur. Ve biz bunu beklersek bu da oyuncunun üstüne baskı da oluşturur. Oyuncu da kendinden bunu beklemeye başlarsa o oyuncuya da sıkıntı çıkar. Ben de bunu beklemeyip ilk mevsimde mümkün olduğu kadar çok galibiyet alıp normal sezonda yani onun üzerine çıkabilmek bence çok iyi bir senaryodur onlar adına, 11-12 galibiyet. Playoff'a da iyi bir noktadan girip belki yarı final, en iyi ihtimalle belki finale çıkmak çok da iyi tecrübe kazanır. Ama bu takımın mevsimi ilk mevsim değil bence. Bahar mevsimi değil bence. Playoff'un dışına düşmezler ama bence. Ya playoff potasında kalırlar. 5-4 arasında kalırlar gibi geliyor bana. Son takımımız Aurora geçen sezonun bariz şekilde en problemli takımıydı. Bu yıl daha iyi bir kadroyla biraz daha hamlelerle geldiler. Üst koridorda Medley, ormanda Eldramir, orta koridorda Jewel, alt koridorda Rioni ve Pop olacak. İki tane Koreli oyuncuları var, Jewel ve Pop. Pop biraz daha tanıma fırsatı bulduğumuz bir oyuncu. Pop en azından şeyde PCS demek istiyorum. PCS'te diye hatırlıyorum. PCS'te oynamış bir oyuncuydu. Evet, PCS'te oynamış bir oyuncuydu. Çok iyi günler geçirdi mi PCS'te? Hayır ama sonuçta profesyonel arena tecrübesi olan bir oyuncu. Ciddi bir ligde, ciddi bir ortamda oynamış. Maça çıkmış, antrenman yapmış vesaire. Bunları doldurmuş bir oyuncu. O yüzden TCL ortamına adaptasyonunda çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Jewel'un yaşama ihtimali var. Bu Jewel çünkü Damwon Kia'nın alt takımından geliyor. Damwon Challengers'dan geliyor. Ve Damwon Challengers pek de şey bir takım değil. Yani Kore'de akademi takımları içerisinde bazıları gerçekten çok... Gen.G Challengers mesela. Gen.G'nin alt takımı acayip bir takım mesela. Ki bu mevsimde de kaç tane oyuncu çıkardılar üst lige. Yani aynı şey T1 Challengers için de geçerli. Orada da bir sürü iyi oyuncu var ama da Damwon Challengers pek de iyi bir takım değil. Pek de başarılı bir takım değil. Zaten galiba 8. olmuşlardı ama emin olalım. Ya 8. ya 9. bitiriyorlar zaten son mevsimde. Damwon Challengers. Neyse. Kaçıncı bitirmişler bulabilir miyiz? 9. bitirmişler. Neyse. Önemli olan kısım o değil. Jewel'dan belli bir oranda beklenti vardı. Ama sanki altını dolduramadı diyebiliriz. Belki burada tekrardan parlayabilir. Sonuçta Brokoli örneğini gördük. En yakın örneğimiz. Kore'de bir türlü tam olarak üst liglere çıkamıyor, tutunamıyordu. Burada geldi çocuk takır takır oynuyor yani. Aynısını Jewel'dan da görebiliriz. Burada kendini biraz daha ispat etmiş olan oyuncular var ama. Elramir belli oranda takımların tabanını yukarı çeken bir oyuncu. Medley son gördüğümüzden beri daha iyi olduğu söyleniyor. Avrupa'da oynadı zaten. Yerel liglerde de oynadı. Daha iyi olduğu söyleniyor. Buradaki son görüşümüzde biraz biraz üzerine koymuştu ama çok yavaştı bence gelişimi. Daha hızlısını yapması bekleniyordu. Rioni de genelde güvenilir bir parça olarak kalıyordu. Şimdi <clears throat> bu takımın ana sürükleyicisi muhtemelen Elramir olacak. Diğer parçalarda şu ana kadar en azından Rioni, Pop ve Medley de iyi görev adamları gibi gözüküyor. Fakat bu takımın da aynen Supermassive'de olduğu gibi belli bir yaratıcılık eksiği olabilir. Olabilir diyorum çünkü Jewel'dan ne geleceğini bilmiyorum o konuda. Hani Kore'de bunu göstermedi pek ama belli olmaz.
Belli olmaz. O yüzden oradan bulabilirler. Ama tabii ki ne olursa olsun aynı Parus için söylediğimiz Jul için de geçerli. O da bir çaylak ama en azından takımında daha tecrübeli oyuncular var. Şimdi Supermassive'de Parus'un mesela öyle bir şeyi de yok. Yani evet Juzu çok tecrübeli ama başka çaylak da var onun takımında. Nuk da çaylak. Derabin çaylaklıktan çıktı ama öyle bir tecrübe patlaması değil. Saez çaylaklıktan çıktı ama tecrübe patlaması bir oyuncu değil. Burada öyle değil. Burası biraz daha tecrübeliler. En azından kağıt üzerinde biraz daha tecrübeliler diyeyim. Tabi burada biraz Eldramir'in birden fazla takımda da belli bir seviyeye çıkabilmiş olması var. Artık biraz daha oyunu yöneten rol diyeyim. Belki Eldramir'in buradaki alışkanlığının bir tık daha avantaj sağlayacak olması. Takım bana playoff'a girer gibi geliyor. Geçen seneki kötülüklerinden diyeceğim. Geçen sene kötülüklerinden bence çok uzak olacaklar. Ve bana bir şekilde playoff'a girerlermiş gibi geliyor. Ama tabii ki Korelilerin performansına bağlı. Genelde Aurora yabancı oyuncu getirirken iyi araştırıyor ve Aurora'ya gelen yabancılardan şu ana kadar verim alındı. Aurora bu konuda daha iyi iş yapan takımlardan bir tanesi. Genelde diyeyim tabii ki onların da belli oranda kaçırdıkları noktaları Upus takımı kapattık. Ama ne olursa olsun genelde şu ana kadar bugüne kadar getirdikleri yabancılar da daha iyi iş çıkaran, genelde işe yarayan yabancılar getiren bir takım. O yüzden onların belli bir standartı tutturacağını düşünüyorum. Şimdi bir ufak bir sıralama yapsam mı? Yapmayacağım ufak bir sıralama. Çünkü power ranking olarak kullanmak istemiyorum bu videoyu. Ama benim tahminim tepe üçlü Galatasaray, Nasır ve Wildcats olur. En tepedeki üçlü. Onların arkasına, hemen arkasına yani 4-5 spotuna, hatta 6 yok 4-5-6 spotuna bence Beşiktaş, Fenerbahçe ve Supermassive yerleşir. Ama bunların içerisinde bence düşmeye en yakın olan aday Beşiktaş. Yani alta düşmeye, playoff'u kaptırmaya. Playoff'u kapmaya en yakın aday da bence Aurora. Şu anda alttakilerin içerisinde. Yani tam şöyle sıralayayım. İşte bir Galatasaray ya da Nasır. Wildcats bu arada belki de çok da aşağıda düşebilir bilmiyorum ama 1-2 Galatasaray Nasır ya 1-2-3 Galatasaray Nasır ve Wildcats'ten biri olur. 4-5 bence Fenerbahçe ve Supermassive olur. 6'da Beşiktaş ve Aurora'nın arasında ciddi bir çekişme bekliyorum ama kalanların biraz bir tık daha aşağıda olduğunu düşünüyorum diyelim. Ve TCL sezon öncesi değerlendirmemizin sonuna gelelim. TCL bu hafta sonu başlıyor. Cumartesi günü başlıyor. 22'sinde maçlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.